Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün Ahmet Bey'le hafta biterken hafta boyunca küresel piyasalarda ve yurt içinde yaşanan gelişmeleri ve önümüzdeki hafta piyasalara dair beklentileri konuşacağız sizinle. Bildiğiniz gibi bu hafta Amerika'da enflasyon verileri açıklandı ve geçtiğimiz ayın F E D tutanaklarını aldık. Burada beklentilerin üzerinde bir tüketici enflasyonu ve üretici enflasyonu gördük A B D tarafında. Bu da biraz öncelikle haftanın ilk yarısında özellikle küresel piyasalarda risk iştahının zayıf seyretmesine devam etti. A B D borsaları son iki yılın dip seviyelerini gördü. Dün itibariyle baktığımızda ise biraz daha pozitif fiyatlamalar görüyoruz. Ben sözü Ahmet Bey'e vererek başlamak istiyorum. Evet Ahmet Bey, Amerika tarafına ve A B D enflasyonu ve yılın geri kalanına dair beklentileri hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet Sadullah, yani bu hafta e, özellikle enflasyon e, verisi piyasaların odağında, gündemindeydi senin de dediğin gibi. Burada e, genel olarak baktığımızda Haziran ayından itibaren A B D'de enflasyonda evet bir yavaşlama var, hız kesti ki izlenen politikaların mutlaka burada bir yansımaları var ama bu tam beklediğimiz ölçüde mi şu ana kadar değil. Yani nereden bakarsan üç yüz baz puanlık bir artırım F E D tarafından gerçekleştirildi. Geçtiğimiz yıl sonu itibariyle başlayan o süreçte bugüne kadar ki enflasyon faiz artırımları üç yüz baz puanı buldu.
Evet.
E, Şimdi bakıyoruz, buna karşılık sekizli seviyelerin üzerinde, yüzde sekiz üzerinde tüketici enflasyonunda bir yavaşlama var ama beklendiği ölçüde bunun hız kestiğini söylememiz şu aşamada zor görünüyor. E, tabii burada e, ister istemez piyasalarında genel olarak e, ileri yönelik beklentisi de biraz daha e, bu gelen verilerle beraber şekillen, şekilleniyor, şekillenmeye başlıyor ama tabii dünkü gelen veri ilk etapta bir olumsuz olarak e, piyasalarda etkisini gösterdi. Fiyatlamaların genel olarak bu yönde e, nüksettiğini gördük ama daha sonrasında hızlı bir toparlanma da akabinde geldi. Tabii bunu e, işin aslı e, nitelendirmek ya da tanımlamak e, bazen piyasa reaksiyonlarının oldukça zor oluyor ama hani buradan şöyle bir çıkarımda belki bulunmamız gerekir. Bir piyasa biraz daha e, ileriye yönelik beklentilerde, yani bugün evet olumsuz gelişmeler söz konusu, olumsuz gerçekleşmeler söz konusu. Gelen veri Fed'in bir sonraki adımda faiz artırımlarda agresif olarak e, şahin duruşunu devam ettireceğini bize gösteriyor. Ancak e, daha ileri vadede e, bir şekilde Fed'in attığı adımlar sonrasında enflasyonda daha kalıcı belki düşüşler söz konusu olacak diyerekten piyasa bir şekilde e, tekrar topa giriyor ve işte dün olduğu gibi hızlı reaksiyonlar verebiliyor ki dün e, ben baktım Nasdaq'ta zannedersem yüzde iki buçuk falan bir toparlanma söz konusu olmuş.
Evet. Evet evet. Dipten yüzde beşe yakın bir yükseliş oldu gün içi en düşük seviyelerden.
O, o Evet, ya o rakamlar sende daha nettir. E, haliyle burada e, şunu görebiliyoruz. Hızlı bir e, risk iştahının e, dönüşünün de zaman zaman söz konusu olabileceği bir süreç içerisindeyiz. Tabii ben burada e, çok kalıcı yükselişler ya da toparlanmalar beklemenin e, beklemek için henüz erken olduğunu düşünüyorum bir defa piyasalar çerçevesinde. E, ama şu da bir gerçek ki e, piyasa bir şekilde önündeki süreci net okuyacak olursa, özellikle Fed'in genel politikalar anlamındaki duruşunu net okuyacak olursa, e, burada e, risk iştahının da hızlı dönebileceği imajını ya da e, piyasanın o mesajını da bir taraftan almakta fayda var. Tabii e, her zaman söylediğimiz gibi yani iki bin yirmi iki çok e, genel olarak piyasalar e, açısından oldukça zorlu bir yıl oldu.
Evet, kesinlikle.
E, son derece ayı piyasasına girdi dediğimiz bir süreç zaten e, yaşamış olduk ki e, burada halen Fed'in ileriye yönelik e, politikalardan bir yumuşama, yumuşama yapar mı yapmaz mı? E, bunu kestirmemiz halen daha zor. Çünkü gelen veri akışlarında bunu görüyoruz. Bir de bir taraftan da biliyorsun e, piyasaların korkulu rüyası e, sert bir resesyon e, yaşanması söz konusu olur mu diye bakıyor.
Tabii.
Ki geçtiğimiz hafta I M F'in özellikle raporunda e, gerçi e, oradaki tahminler e, hani çok kendimize referans alabileceğimiz tahminler olmuyor. Yani çünkü piyasanın genel gidişatına göre I M F de tahminlerini hızlı bir şekilde revize edip değiştirebiliyor.
Revize ediyor. Aynen öyle.
Ama şu bir gerçek ki iki bin yirmi üç yılı için şu anda Avrupa için zaten kesin gözüyle bakıyoruz.
Evet, özellikle Almanya.
Evet, Amerika'da da bir resesyon riski halen var.
Evet.
Burada sert bir yavaşlama söz konusu olur mu olmaz mı soru işareti olsa da bir daralmaya gideceği görülebilir ki dün Çin'den gelen P M I verisinde de hızlı bir yavaşlamanın o taraftan da geldiğini gördük.
Evet.
Yani işler çok yolunda değil. Piyasaların bence çok sevineceği bir ortam yok. Zaten veri akışlarından bunu görüyoruz. Ama duruma göre piyasalar bir şekilde kendilerini belki bunu hani düzeltme olarak da nitelendirebiliriz. Yani en kötüyü gördük, bir şekilde piyasa bir düzeltme reaksiyonu da veriyor diyebiliriz ama hızlı risk iştahına dönüş için de fırsat kolluyor e, diyebilirim bu bağlamda.
Evet. Evet, yani ek olarak şunu da söylemek gerekirse hani dün e, enflasyon yüksek geldi. E, neden piyasalar böyle bir tepki verdi? Aslında e, yetmiş beş baz puan e, yeterince geçtiğimiz ayki toplantıdan itibaren e, fiyatlanmaya başlamıştı. Yüksek olasılıktı. Tarım dışı istihdamın ve işsizliğin güçlü gelmesi de bu olasılığı biraz daha arttırdı. E, bunun ve yetmiş beş baz puanlık artışın hem biraz fiyatların içinde olduğu düşünülebilir. E, bununla birlikte bu önümüzdeki ayki toplantıda Fed'in son yetmiş beş baz puanlık faiz artışı da olabilir bu. Piyasalar biraz buna da bakıyor çünkü bir sonraki Aralık ayı toplantısında hala elli baz puan önde olduğunu görüyoruz. Burada tabii e, gelecek veri akışı da önemli. E, Aralık ayı yıl son e, toplantıya dair e, beklentilerin faiz artışının hangi yönünde olacağına dair. E, ek olarak Fed'in beklentileri de yine aynı şekilde burada hani biraz daha faiz artışlarının birikimli etkilerini görmek istediklerini söyleyen Fed üyeleri de biraz burada ılım havayı ılımlı tarafa çekmek istiyor olabilir diyelim. Önümüzdeki dönemde Kasım ayında A B D tarafında ara seçimler yapılacağını da ek- eklemek gerekiyor. Artı bugün itibariyle Amerika'da banka bilançolarıyla beraber orada bilanço sezonu başladı. Önümüzdeki hafta büyük teknoloji hisselerinin bilançolarını göreceğiz orada. Facebook, Amazon, Tesla gibi Mega teknoloji şirketlerinin bilançolarını. E, genel itibariyle küresel piyasalar böyle. E, yurt içine baktığımızda geçtiğimiz haftaki e, sert yükselişi bu haftada devam ettiriyoruz. Biz de haftaya başlayacağız bilanço tarafına. E, yurt içi tarafta Borsa İstanbul için sizin eklemek, e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani Borsa İstanbul daha önceki konuştuklarımızda da yani özellikle üç bin iki yüz üç bin yüz gibi seviyelerin öneminden bahsetmiştik ki e, biliyorsun bu teminat sorunun yaşandığı vadeli taraftaki e, problem sürecinde de e, bu seviyeler bırakmadı.
Evet.
Bir şekilde piyasa oralarda tutundu. E tabii şimdi bilanço sezonu geliyor. E, sektörel olarak üçüncü e, çeyrekte oldukça performansı iyi olan e, sektörler var. Beklentiler o yönde. Sen zaten raporlarında falan da paylaşıyorsun bunları.
Evet.
E, haliyle burada borsa cazibiyetini koruyor. Bir de hep nitelediğim e, şey, yani temel hikayede e, bir defa işte faizlerin ineceği e, beklentisi e, Türkiye'de devam ediyor piyasada.
Evet.
Şimdi e, burada tek haneye kadar da indirileceğe benziyor ki seçim e, sürecine girerken e, bu konuda e, iktidarın kararlı bir duruşu var.
Evet.
En azından verilen mesajlarda bu geliyor.
Var.
E, burası da alternatifsiz bir nevi yatırımcı açısından.
Tabii ki.
E, normal şartlarda e, haliyle yani varlık, yani Türk lirası cinsinden varlıkların korunması açısından e, borsanın halen e, tek durak ya da tek alternatifsiz e, yatırım aracı olduğunu e, söyleyebiliriz bu bağlamda.
Evet.
E, kur tarafına baktığımız zaman orada evet belli bir stabil e, alan şu anda işte biraz da kamu desteğiyle birlikte on sekiz ellilerde falan bir sağlanmış görünüyor.
Sağlanmış gibi görünüyor.
Yani haliyle borsanın yukarı yönlü cazibiyeti üç aylık bilanço beklentileri de işin içine girdiği zaman e, korunmuş oluyor. Burada ben üç bin yedi yüz elli bir önceki dönmüş olduğu zirve seviye var.
Evet.
E, bir defa burayı aşacak şekilde e, ataklarını genişletebileceği yönünde beklentim var kısa vadede. E, belki o bağlamda işte bu daha önce de e, konuşmuş olduğumuz dört binli seviyeler e, kısmen hedeflenebilir.
Evet.
E, ama daha fazlası olur mu? E, yeni bir trend oluşumu söz konusu olur mu vesaire. E, işin aslı bu tarafta biraz daha şey, e, hani olumsuzum demeyeyim ama temkinliyim aynen.
Temkinli. Evet.
E, çünkü önümüzdeki sürece dair e, artık bir seçim satına giriliyor.
Evet.
E, küresel çapta bir durgunluk ve endişeler söz konusu. Evet, içeride farklı bir hikayeyle pozitif ayrılsak dahi borsa tarafında e, diğer olası gelişmeler ve jeopolitik riskleri de devreye soktuğun zaman e, belli aşamalarda e, borsanın e, özellikle dört bin ve üzerinde e, biraz daha sert e, düzeltme e, hareketleriyle karşılaşabileceğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani kısmen e, seçici ve temkinli olmaya yatırımcılar bu süreçte borsa cephesinde devam edebilirler diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bunları söyleyebilirim.
Evet. Teşekkürler Ahmet Bey. Ee, güzel özetlediniz yurt içinde.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, bugünlük hafta aktaracaklarımız bu kadardı. Önümüzdeki hafta başında pazartesi günü tekrardan sizinle birlikte haftayı değerlendireceğiz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonu.